Evet, geçtik Clover Boom'a bakalım.
Bülent Bey günaydın.
Günaydın. Bir tarafta Clover Boom, bir tarafta nazar, nazar değmesin. Şöyle ikisine çekeceğiz artık.
Otomatikte.
Maalesef iki tane de bir şey olmadı. Ya bir şeyler yediniz mi siz?
Yedik.
Evet evet şey yukarıda restoranda yedik.
Hı, yukarıda restoranda yedik.
Ha.
Çok güzeldi.
Evet.
Kıbrıs'a özgü patatesli köfte vardı.
O çok güzel ya.
Evet, çok güzel.
O gerçekten ben çok seviyorum mesela. Kıbrıs'ın patates köftesi.
Şimdi biz Adana'dan geliyoruz. Etin, <laughs> etin, etin başkentinden geliyoruz ama gerçekten çok güzel.
Tamam, etin başkenti de bu şey çok güzel. Kıbrıs köftesi falan.
Evet.
Bunu, bunu ister misin? Sana atayım mı? on iki gram.
Tabii ki, ne demek, hemen at. At at at. E artık bunu aç yani.
Bu olur artık. Bu olur.
Bu olacak.
Dört tane de atmadığını biliyorum ya. Geçen misafire valla dört tane de atmadı ya.
Evet.
Dört tane de atmaz mı ya? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben de bir kart, sen oyna Hüseyin, sıkıntı yok.
Tabii ki. Hı hı.
Konuştuğumuzda elimde kartlaydım biliyorsunuz yani. elli, elli bin lira yükledim karta.
Evet, evet. Tabii tabii.
Dedim şunda bir çekim yapayım çünkü e, bizim Northernland bu Blue'da çok güzel kampanyalar başlattı.
Hı hı.
Dedim o kampanyaları anlatayım bari.
Hı hı, çok iyi. Tamam. Biz de di- Tamam.
Bunda çekim yapacaktım, tamam mı?
<laughs>
Sonra ya onu anlat dedim, Grand Mrant düşer çünkü yedi yüz elliden başladı.
Evet.
Bana düşerse olmaz yani, milletin kanına girmeyelim yani, şey Grant kendilerini aldılar diye. O yüzden seninle konuştum, siz oturdunuz buraya.
Tabii ki.
Bengi'ye de aynı şekilde söyledim.
<laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Bengi de dedi benim kartımla oyna o zaman dedi. Öyle yok.
Geçenkinde sekiz yüz bin lira vermişti. sekiz yüz seksen.
Ama o- onda şey Flash'ta oynadık.
Flash'ta oynamıştık ama onda.
Evet.
Evet.
Flash daha var.
Hadi.
Ha, o, aa.
Mesela şu Grand Sapphire Blue'da bir kampanya yaptılar.
Evet.
Ee, K K T C vatandaşlarına özel yüzde otuz indirim. Bizim Türkiye'li vatandaşlara da yine yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş indirim artı alım satım vergisi var içinde.
Çok iyi.
Onu yani belirli şartlara göre firma ödüyor. Eşya paketi var, var da var yani.
Çok iyi.
E çok iyi tabii. O yüzden onları anlatacaktım. Senin vasıtanla onun da yüzeysel bir üstünden geçtim.
Hı? Dörtlü bırakıyor.
Vallahi hep dört mört atıyor.
Telafi eder.
Telafi edecek birazdan.
Telafi edecek. Öyle bırakmak yok. Alacağız. Ha, bu olur herhalde ya. Değil mi?
İnşallah.
Kaç lira atmıyor ya.
Oo, bu da olmadı. <laughs>
Bu da olmadı.
O zaman titreyecek.
O zaman büyük bir şey bekliyoruz biz.
Bence titreyecek.
Evet.
Flash'ta verdiğin de yedi ya. Değil mi?
Hayır. <laughs>
Evet, Venom değiştik. Bakalım ne olacak. Efendim. Efendim Ali. Bir saniye. Nasıl yapacağız? Bir saniye, hemen hemen bakıp dönüyorum. Size veriyorum. Siz şuradan böyle çekmeye devam edin. Bir, bir saniye, bir saniye bakıyorum.
Biraz kastı ama verecek şimdi.
Evet.
Otomatik ama.
Ha.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel misafirlerim var. Misafirlerim kendi kendine çekiyor. <laughs> Ben gelene kadar da yemiş parayı.
Evet.
Bir tane de açmadı ya.
Açacak, ümitliyiz.
Bence bir de turboya mı alsak? Bir de onu mu denesek ya?
Burada nerede?
İçinden bir şey.
Şu mu? Ha, tamam.
Hadi. Bu da olmadı herhalde. Sen değiştirebilirsin ya. İstiyorsan.
İki yap. Ha.
Ay o kadar iki de nasıl atmadı hayret ya.
Evet.
Ben burada hazır olmuşu var. O hazır olmuş çekeceğim şimdi. Evet. Üç tane kolosal var. Bir respin var.
Evet.
Hadi yediliğe at şuraya. Olsun.
Güzel.
Olsun olsun, çok güzel.
Arkada on beş bin yedi burada verdi.
Arka tarafta mı?
Evet.
Biraz önce çok güzeldi. Gözüm senin makinedeydi.
Evet, on beş bin aldım.
Arka tarafta çok güzeldi. Ha? Aldın.
on beş bin aldım ama arka tarafta yedi.
Bir tane
Aa, hadi kolosal aç şunu. Açacak herhalde ya o. Ha.
Yedi verse çok iyi olur.
Yedili verse. Neyse bakalım.
Bir.
Ha, kolosal geldi mi?
Bu da iyi.
Geldi, bir tane geldi.
Ve çarpı ikileri boş bıraktı ya.
Boşluk bıraktı, evet, hiç atmadı oraya.
Ya at şu.
At bir tane ya.
Free free elli.
Ha,
He tamam. İyi, iyi oldu bu.
Oo.
Gram.
<laughs>
Vallahi ben sana söyleyeyim.
Oo.
Ben o diyoruz şimdi siz anlamıyorsunuz burada ne var da burada güzel şeyler oluyor. A- açıyorum şimdi. Buradan üç bin iki yüz elli aldık. on bini açtı.
on bin. Aynen.
Kırmızı kırmızıydı o ortadaki, on bin açtı. Titremesi yetti ya.
Evet.
Hadi, hadi bakalım.
Erikleri tuttu.
Tuttu, bir daha tuttu. Bir daha yaparsak.
Hadi erik.
Hadi be.
Güzel.
Oldu.
Allah'tan son anda attı.
Bir de ortaya ya.
Ortaya.
Ortaya.
Ortaya geldi.
Boş.
Hadi yap.
Full ekran.
Bir de full ve
Hadi full
Ve biz
full.
ekran. Full ekran.
Yapma be.
Aa,
Bir
Aa, bir tane.
güzel. <laughs>
daha atıyor. Hadi.
Bir tane, bir tane, bir
At şuna erik.
Geldi geldi.
Oo, oo çok güzel, çok güzel.
<laughs> Valla.
Vallahi fullledik. Çok güzel oldu ya.
Çok güzel o. Muzbetinen çok
Tabii.
daha bunun kolosalı var ha.
Daha dur.
aynen.
Ha. Bak ya bak. Ne adi makine.
Evet.
<laughs> Üç tanesini yan yana attı ya.
<laughs> Evet.
Hadi yedili ortaya. Üzüm de olur.
Yedili at, yedili, yedili. Portakalı sevmiyoruz.
Portakalda iyi G T doldursun.
Evet.
Portakalı sevmiyoruz.
Portakalı. Vallahi güzel çekim oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Semih şansınız bol olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Demek ki gün içinde senin yakaladığım yerde çekim yapacağız abi.
<laughs> Bu defa aynen.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen.
Seni bırakmayacağım.
Teşekkür ediyoruz.
Bugünkü sanatçı konuğumuz Hüseyin Bey. <laughs> Şansın bol olsun, görüşürüz.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Görüşürüz.